Onlar, evrenin en çok yanlış anlaşılan sakinleri, filmlerin ve bilim kurgu romanlarının vazgeçilmez korku unsurları. Dev bir uzay süpürgesi gibi önlerine çıkan her şeyi, tüm gezegenleri ve hatta yıldızları bile acımasızca yutan kozmik canavarlar. Onların doğasını tanımaya başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olursanız seviniriz. Popüler kültürde her zaman bir sona, bir yok oluşa işaret ettiler. Görselleştirilmesi en zor, hakkında en çok efsane uydurulan varlıklar oldular. Fakat ya size bu hikayelerin aslında doğru olmadığını söylesem? En temel tanımıyla kara delik, kütle çekiminin o kadar güçlü olduğu bir uzay bölgesidir ki, ışığın bile kaçması imkansızdır. Bu tanım bile tek başına yeterince korkutucu gelebilir. Ancak bu gücün nasıl çalıştığını anlamak, tüm algınızı değiştirecektir. Bir kara deliğin çekim gücü, tıpkı bir yıldızın veya gezegenin çekim gücü gibi çalışır. Yani sadece ona yeterince yakınsanız sizi etkiler. Uzaktan bir yıldızdan veya gezegenden farksızdır. Şöyle hayal edin. Güneşimiz bir anda bir kara deliğe dönüşseydi, sadece boyut olarak 1 metrelik bir küre kadar küçülürdü. Ama kütlesi aynı kalırdı. Bu durumda dünyanın yörüngesi bir santim bile değişmezdi. Biz sanki güneşimiz hala oradaymış gibi onun etrafında dönmeye devam ederdik. Kara delik, uzaydaki görünmez, karanlık bir noktaya dönüşürdü. Yani bir kara delik, sadece yakınına düşeni içine çeken bir kozmik kuyu gibidir, uzaydaki devasa bir elektrikli süpürge değil. Peki, eğer kara delikler birer süpürge değilse, ne işe yarıyorlar? Evrenin yapısına baktığımızda, galaksiler gibi devasa yıldız sistemlerinin nasıl bir arada durduğunu merak ederiz. Milyarlarca yıldızın ve gaz bulutlarının o muazzam hızlarına rağmen nasıl dağılmadığını düşünün. İşte cevap, her galaksinin kalbinde yatan süper kütleli kara deliklerde saklı. Bu devasa kara delikler, galaksileri bir arada tutan, dağılmalarını engelleyen kozmik birer iskelet görevi görürler. Milyonlarca güneş kütlesine sahip bu kara delik, tüm galaksimizi yörüngesinde tutan görünmez bir çapa gibidir. Bu açıdan bakınca, onlar evrenin kaosunda düzeni sağlayan, galaksilerin oluşumuna yön veren ve onları bir arada tutan en önemli yapılardır. Yani kara delikler, evrenin yok edicileri değil, aslında onun düzenini sağlayan gizli mimarlarıdır.
Kara delikler sadece uzayı değil, zamanın kendisini de bükebilirler. Bu, Einstein'ın genel görelilik kuramının en akıl almaz ve en büyüleyici sonuçlarından biridir. Zaman genişlemesi. Bir kara deliğe ne kadar yaklaşırsanız, sizin için zaman o kadar yavaş akar. Dışarıdaki bir gözlemci için sizin her hareketiniz ağır çekimde ilerler. Olay ufku adı verilen o geri dönüşü olmayan noktaya ulaştığınızda, sizin için bir saniye geçerken, dışarıdaki bir gözlemci için binlerce yıl geçmiş olabilir. Bir astronotun kara deliğe doğru yaklaştığını hayal edin. Dışarıdan bakan biri için astronot olay ufkunda adeta sonsuza dek asılı kalır ve kara deliğe hiç düşmez. Oysa astronot kendi saatiyle olay ufkunu geçer ve yolculuğuna devam eder. Bu, evrenin en ilginç ve en gizemli sırlarından biridir. Kara delikler, zamanın ve fiziğin sınırlarını zorlayan birer laboratuvar gibidir. Peki, bu gizemli yapılar gelecekte bize ne sunabilir? Bilim insanları, ünlü fizikçi Stephen Hawking'in teorisinden yola çıkarak, kara deliklerin Hawking radyasyonu adı verilen bir enerji yayarak yavaş yavaş buharlaşabileceğini düşünüyor. Bu teori, kara deliklerin sadece yutan değil, aynı zamanda yayan varlıklar da olabileceğini gösteriyor. Bu da bizi devrim niteliğinde bir soruya götürüyor. Bir gün uygarlıklar bu devasa kütle çekim potansiyelini enerjiye dönüştürmenin bir yolunu bulabilir mi? Belki de gelecekte kara delikleri birer enerji santrali gibi kullanarak yıldızlar arası seyahatler için güç üreteceğiz. Bugün bilim kurgu gibi görünen bu fikirler, evrenin en büyük güç kaynağına giden yolun anahtarı olabilir. Bu, kara deliklerin sadece geçmişin gizemleri değil, aynı zamanda geleceğin de umutları olabileceğini gösteriyor. Yolculuğumuzun sonunda kara deliklerin ne birer uzay süpürgesi ne de korkunç canavarlar olduğunu öğrendik. Aksine onlar evrenin en temel, en kritik mimarları. Galaksileri bir arada tutan iskeletler, zamanın ve fiziğin sınırlarını zorlayan gizemli noktalar. Bu video size en korkutucu görünenin aslında en çok yanlış anlaşılanın olduğunu göstermek içindi. Çünkü evrenin en büyük sırları genellikle en görünmez, en karanlık yerlerde saklıdır. Ve bu sırlar bizi her zaman yeni bir keşfe çağırır.
Unutmayın, evren her zaman bize beklenmedik hikayeler anlatır. Bu hikayeleri birlikte keşfetmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Evrenin sırları peşinde bir sonraki maceramızda görüşmek üzere.